Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bu hiç hesapta yoktu, planda yoktu.
Olsun. Hayat böyle bir şey zaten.
Evet, ya ben gerçekten demin de söylediğim gibi Özge'yi sadece sergi hakkında konuşmanın ötesinde biraz da izleyenlere, onu tanımayanlara onu tanıtmak istedim. Özel bir kimlik olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Aynı anda pek çok şeyi başarmasından dolayı. Ama nasip olmadı bugün. Bak oradan bağlandı şimdi yazıyor yani. Bence özellikle yaptı. Ben ona daha fazla soru sormayayım diye yaptı kesin.
Yok, Özge kaçmaz, tam tersine.
<laughs> Ne dersiniz?
Hiperaktif olduğu için her şeyin üzerine atlıyor.
<laughs>
Bence internette sorun var biraz. Yani
Olabilir, olabilir hocam.
Merkür, Venüs vesaire falan değil, bizdeki internet ağının zayıf olmasından kaynaklanıyor.
Tabii yani analitik bir yaklaşımla sizden de farklı bir cevap beklemezdim zaten. <laughs> Şimdi hocam o zaman bir de bu serginin neden önemli olduğunu, insanlarda nasıl bir farkındalık yaratmasını arzu ettiğimizi bir de sizin ağzınızdan dinleyelim. Ondan sonra zaten izleyicilerimizden izin alacağız. Bay bay diyeceğiz.
Aslında şöyle genel olarak dünyanın haline baktığınızda büyük çevre felaketleri yaşanıyor. İşte Avustralya'da, Amazon'da ormanlar yanıyor. Aral Denizi, koca deniz, Marmara Denizi büyüklüğünde bir deniz yok oldu gitti. Hatta Avrupa Birliği Çevre Komisyonu bir gün bir toplantı yaptı. Çevre kriziyle ilgili olumsuz karar aldıktan 1,5 dakika sonra Venedik 1,5 metre sular altında kaldı. Yani dünyada çok kötü şeyler yaşanıyor. Ben de yıllardır zaten çevreye karşı çok duyarlı olan birisiyim. Birçok toplum örgütüne de kayıtlıyım. Bu konuda aktivistim aynı zamanda. Sanat projelerimde sık sık her yıl ortalama 20 sergi yapıyorum. Bunlardan birkaç tanesini çevre ve doğayla ilgili sergilere ayırıyorum. Özge'yle 2 sene önce tanıştım ben. 2 sene önce tanıştığımda bu konuya eğildiğini fark ettim. Yapıtlarını bana gösterdi. Daha sonra da Denizbank'ta bir sergisi vardı. O sergiye gittim. O işte sergisini gördüm. Ve orada bir şekilde yolumuz kesişmiş oldu. Geçen senede Karadeniz'de Arhavi'de bir land art projesi gerçekleştirdik. O projede de yer aldı. Doğayla yatıp doğayla kalkan birisi ve sürekli olarak ben ona atom karınca diyorum. Devamlı aklına bir fikir geliyor. Hocam şunu yapalım, hocam bunu yapalım. Yani hayatım onu
Bilmez miyim? Bilmez miyim? Biz de işte sakinleştirmeye çalışıyoruz Özge'yi.
devamlı.
<laughs>
Yani o içinden bir yanardağ var sanki. O yanardağ patlıyor devamlı.
Evet, evet.
Ben de Nitelik tabii ki çok önemli. O yüzden de sürekli olarak onu bir kenara sıkıştırarak, yani sorularla hep açmazlar çıkartarak önüne, o açmazlardan bir şekilde kurtulmasını sağlıyorum. Her seferinde de tabii yeni çözümler buluyor. Bu sergiyi de biz yaklaşık işte Özge ile tanıştığımızdan beri neredeyse düşünüyorduk üzerinde. O düşündü, ben düşündüm. O projesini yarattı. Daha sonra ben o projeyi biraz yıktım. Sonra o tekrar yeniden yarattı. Ben tekrar yıktım falan. Öyle öyle proje gelişti. Şimdi yıkılmaz bir hale geldi. Ve bu sergiyi gerçekleştirdik. Ama tam da gerçekleştiremedik. Çünkü sergiyi kurduğumuz anda sergiyi kurduk. Her şey hazırlandı. Korona yüzünden bütün ortalık kapatılınca biz de mecburen sergiyi biraz pause yaptık, beklemeye aldık. Fakat sergi devam edecek tabii çünkü çok büyük emekle hazırlanmış bir sergi. Beş duyuya hitap eden bir sergi. İnsanlara
Evet, özelliklerini anlattığı şey, Özge ile çok konuştuk serginin detaylı. Ben sizin kişisel şeyinizi merak ediyorum, görüşünüzü merak ediyorum.
Evet.
Neden bu sergi izlenmeli?
Çünkü
Hayal ettiğiniz şey ne? Arzuladığınız şey bu. Bunu izleyen insanlar nasıl bir hissiyatla ve ana fikirle çıkmalı sergiden ya da
yani burada Özge aslında çevreye karşı bir duyarlılık yaratmak istedi.
filmden diyelim.
Bu duyarlılığı yaratırken de insanlar hissetsin istedik. Yani insanlar o sergiye geldiklerinde vay be diyerek çıksınlar, etkilensinler bir şekilde ve sanatçıyı da bundan sonraki yaptıklarıyla da takip etsinler istedik. O yüzden de serginin insanların aklında kalıcı olması lazım. Yani yüzlerce, binlerce sanatçı var. Herkes bir yerde bir şeyler yapıyor. Şüphesiz onların yaptıkları da çok değerli ama biz burada istiyoruz
Çok, hepsi ayrı değerli tabii.
gerçekten çok etkili olsun ve bizim düşündüğümüz bu süreçte, bu sergiyi yaparak insanlar düşünsün dediğimiz bu süreçte bir de Covid-19 yaşandı. Covid-19 yaşanınca aslında bizim önceden tespit ettiğimiz bu durumu insanlar iyicene fark etmeye başladılar. O açıdan sergi daha değerli diye düşünüyorum.
Evet hocam. Peki bu land art dediğiniz Türkiye'de çok uygulanan bir şey değil. Çok örneklerine rastlamıyoruz. Ne zaman Türkiye'nin sanat ortamına girdi bu sizce?
Aslında Land Art
Yani yurt dışında tabii örneklerini biliyoruz ama Türkiye için nasıl bir seyir izledi? Bundan sonra neler bekliyor bizi Land Art projelerinde?
şöyle söyleyeyim, Land Art 1960'lı yıllarda avantgard sanatının sanki bir kolu gibi çıktı ortaya. Arazi sanatı ya da yeryüzü sanatı olarak adlandırılıyor. Sanatçılar doğada buldukları, o doğaya ait olan taş, toprak, ağaç vesaire ne varsa onlarla formlar, renkler, yapıtlar üretiyorlardı. Ve üretilen yapıtlar da orada kalıyordu. İlk olarak Amerika'da çıktı. Daha sonra dünyanın farklı coğrafyalarına yansıdı. Bizde çok çok yeni, yani çok da fazla insanlar ilgilenmediler açıkçası. Şimdi bundan sonra belki daha fazla ilgilenir diye düşünüyorum. Tabii bizde de mesela
Benim hissiyatım o doğrultuda.
tabii Yücel Dönmez yapmıştı. Başka birkaç sanatçı arkadaş Yıldız Doyran yapmıştı. Deniz Pireci, Çetin Pireci gerçekleştirmişti. Bazı projeler yaptılar. Ama tüm bunlara baktığımızda aslında sanat günümüzde nereye gidecek sorusunda belki Land Art yeni bir yol gibi görünüyor. Çünkü sanatı artık insanlar direkt tek bir mekanda görmek istemiyorlar. Sürece dahil olmak istiyorlar. Sürece dahil olmak istedikleri için de sanatçıyla birlikte, onunla birlikte o formu, rengi, yapıyı bir şekilde sorular sorarak karşılamak, dahil olmak istiyorlar. Biz de bununla ilgili olarak Karadeniz'de herkesin katılabileceği, ille sanatçı olmaları gerekmiyor, herkesin katılabileceği projeler gerçekleştirdik. Ve çok da iyi oldu. Herkes çok beğendi. Sanatçılarla daha önce hiç sanat yapmamış insanları bir araya getirerek ortak çalışmalar yaptık.
Hocam ne olur siz de kopmuş olmayın. Hay Allah. Dünkü yağmurdan sonra herhalde bir takım yerlerde sıkıntılar var. Bir ara koptunuz hocam.
Evet.
Evet.
Evet. Bu projelere herkes katılabilir. Bu sene yeniden Karadeniz'e gene gideceğiz. Kaçkar Dağları, Artvin, Arhavi, Hopa, Fındıklı o eksende bir takım çalışmalar yapacağız.
Harika.
Tabii land art alınıp satılan bir sanat değil. Fakat land art'ta üretilen yapıtlar fotoğrafları çekilerek isteyenler tarafından da alınabiliyor. Yani bir taraftan da kendine göre de küçük de olsa bir ekonomi de yaratmış oluyor.
Uyguladığınız bölgenin halkına bir faydası oluyor mu hocam?
Tabii ki şöyle özellikle gençler, çocuklar orada önceleri böyle bir korkarak ya da korkarak demeyeyim de ilginç buluyorlardı. Pek de yaklaşmıyorlardı.
Çekinerek. Hı.
Daha sonra çocuklar işin içine dahil oldular. Çocuklara bir şekilde biz orada bir doğa bilinci verdiğimizi düşünüyoruz. Aynı zamanda da sanat bilinci de vermiş oluyoruz. Sadece orada biz land art yapmıyoruz. Aynı zamanda sanat sohbetlerimiz oluyor. Yani sanatın farklı dallarında sanat felsefesi üzerine, sosyoloji üzerine konuşmalar da oluyor. Kısacası herkes bilgileniyordu. Yöre halkı da oraya gelip ne olduğunu bir şekilde anlamaya çalışıyor. Bizim sergi alanında inanılmaz çok fotoğraflar çektiriyorlar. Herkes birbirine söylüyor. O gelenlerin bazıları bizimle diyaloğa girdiğinde onlara da sanat fikrini aşılamış oluyoruz bir anlamda. Böylelikle yörede de sanatla ilgili bir şey yapılmış oluyor.
Bununla ilgili benim bildiğim detaylarıyla biraz da araştırdığım Sinopale Bienali vardır. O da uzun soluklu bir şey. Oradan da aklımda kaldığı kadarıyla bu herhangi bir köyde yaşayan sanat belki kelimesini dahi çok fazla hayatında barındırmayan insanların izleyicilik halinin ötesine geçip daha da ileri boyuta katılımcı hale gelmesi ne kadar kıymetli bir şey değil mi? Bunun herhalde sonuçlarını görebiliyoruz.
Tabii.
Siz de bunu fark etmişsinizdir.
Tabii. Şimdi küçük bir yanlışlık var, onu düzeltelim. Sinopale'de yapılanlar Melih Görgün yapıyor. İyi arkadaşımdır. O bir land art projesi.
Evet.
Bir
Yo yo, o açıdan söylemedim. Yani yöre halkının yapılan şeylere katılması, değişik şeyleri hayatında ilk kez deneyimliyor olması vesaire açısından güzel bir örnektir diye söyledim.
Tabii. Tabii. Şüphesiz. Zaten mesela Sinopale ya da Çanakkale Bienali gibi ya da Mardin'de yapılıyor, Dönen'in yaptığı Bienal. Bunlar çok değerli çünkü sanat her zaman merkezde yer alıyor. Önemli olan merkezden sanatı dışarıya taşırarak bütün satıha yerleştirmek gerekiyor. Bunu yaptığınızda zaten gelişmemiş yörelerde de bir sanata karşı ilgi başlatmış oluyorsunuz. O açıdan Melih Görgün'ün yaptığı ya da Mardin'de yapılan ya da Çanakkale'de yapılanları ben çok değerli buluyorum.
Evet, çok aynen ben de sizlerin gibi düşünüyorum hocam. Size de yakalamışken size de sorayım. Birincisi iki tane sizden duymak istediğim şey vardı. Birincisi Siz neden sanat dünyasının içindesiniz? Sizi buraya bağlayan şey ne? Size ne veriyor, ne hissettiriyor? Birinci sorum bu. İkinci sorum da bundan sonra Covid-19 bize nasıl bir sanat dünyası vaat ediyor?
Valla ben böyle herkes gibi ilkokulda, ortaokulda falan sanata başlayan birisi değilim. Aslında 1979'da bir şekilde suçum olmadan Mamak Askeri Cezaevine gönderdiler beni. Orada çok kısa bir süre yattım. Sonra mahkeme sonucunda çıktım vesaire. Ondan sonra ben bir şekilde şehirleri terk edip dağlarda yaşamaya başladım. Fakat tam da o dönemde askeri darbe oldu. Babamın özel ricası, istekleriyle döndüm ve babam beni teşvik etti. Sanat okuman lazım, sanat yapman lazım diye. Ve tabii çocukken de yaratıcı bazı şeylerimiz oluyordu ufak tefek ama bunlar sanat değildi. Daha sonra ben Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim Bölümünü kazandım. O günden beri de hayatım 24 saat neredeyse sanatla geçiyor diyebilirim. Hatta okullarda falan söylediğim bir şey var. Eğer sanat okumasaydım ben o protest yanımla ya bir örgütün başına geçerdim ya kiralık katil olurdum. Yani düzendeki bütün bu olumsuzluklara itiraz etmenin başka yolu kalmadı çünkü.
<laughs> Aman aman. Ha, iyi ki sanat var o zaman. Ha.
Tabii ki işin şakası bir yana sanat bir şekilde benim dışa vurumum aynı zamanda. Bunun dışında tabii İngiltere'de okudum, başka okullarda okudum, master yaptım vesaire falan. Hayatım hep sanatla geçti. Sanatın hemen hemen her dalıyla uğraştım diyebilirim. Yani opera, tiyatro dahil birçok dalla uğraştım. Pardon, bir tek şey müzik hariç, onda çok az ilgilenebildim. Fakat esas alanım görsel sanatlar. Bu konuyla da ilgili yaklaşık son 10 yıldır kendim bir yandan sanat üretirken öbür taraftan da küratörlük çalışmalarım başladı. İşte dünyanın dört bir tarafında projeler yapıyorum ama zaten ben batılı bir şehirlerde, Londra ve İstanbul'da yaşadığım için daha çok böyle yerlerde sanat yapmaktan daha ziyade dünyada pek ayak basılmamış alanlara gitmek çok hoşuma gidiyor. O yüzden dört farklı çölde, Gobi Çölü, Taklamakan, Kızılkum ve Karakurum çöllerini mesela geçtim. Sanat projesi yaparak geçtik. Tien Shan Dağları'nda, Çin'de, Moğolistan'da, ne bileyim dünyanın dört tarafında, Amazonlar'da her yerde projeler yaptık. Ve
Gene land art projeleri miydi bunlar hocam?
bunların bir bölümü land art projeleriydi, bir bölümü çevreyle ilgiliydi. Nine Dragon Heads isimli uluslararası çok büyük bir sanat grubu var. Onun yönetim kurulundayım şimdi. O gruba dahil olarak büyük bir çoğunluğunu gerçekleştirdim. Bazıları da o grup haricinde yaptığım çalışmalardı.
Bugüne gelecek olursak, yıllardır biz çevre, doğayla ilgili sanatın peşinde koşarken, ama tabii ki sadece çevre ve doğayla ilgili sanat değil, her şeyi yapıyoruz ama ağırlıklı olarak ben bu alanda çalışıyorum. Baktığımızda Covid-19'la beraber yeni düşünme biçimleri oluşmaya başladı. Bence sanat üreten kişiler artık daha kolaboratif yapılara dönüşmek zorundalar. Çünkü izleyici, sanatla ilgilenen insanlar sürece dahil olmak istiyorlar. Sürece bir şekilde dahil olmak istiyorlar. Mesela şu an içinde bulunduğumuz, bu konuşmayı yaptığımız internet de bizlerin sürece dahil olmasını sağlıyor. Yaşadığımız çağ bunu gerektiriyor. İmgesel bir zaman düzlemi içinde yaşıyoruz ve yaşadığımız zaman çok hızlı akıyor. Bu hızla akan zaman süreci içinde sanat üretimi doğal olarak farklılaşmak durumunda kaldı. Bu farklılaşmayla beraber artık sanatın kendi başına sadece yapılan resim, heykel, enstelasyon vesaire olarak değil, tasarımla birleşerek yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu koronanın insanlarda yeni düşünme biçimleri yarattığını çok iyi görüyorum. Bu yeni düşünme biçimleriyle beraber hem izleyici sanatçı sürecin içine girecek, hem de tasarım sanat arasında bir ilişki ortaya çıkacak. Artık her resim yapan ya da her heykel yapan vesaire tek başına ben bir sanatçıyım diyemeyecek. Sanatçı hepsini yapan, hepsinden anlayan, hem bununla ilgili fikir üretebilen, hem aynı zamanda yapabilme özelliği olan kişiler sanatçı olarak adlandırılacaklar. Bunun dışında da sanatçıları ortak çalışma alanları bekliyor. Mesela benim İngiltere'de dahil olduğum bir Space Studio var. Space Studio'nun devletle anlaşarak eski kullanılmayan okulları resim atölyelerine, sanat atölyelerine çeviriyorlar. Fakat bunu yaparken de sadece sanatçılara bunu atölye olarak vermiyorlar. Bunun içinde galerisi var, baskı atölyesi var, management'ın, o işletmenin yürüttüğü çalışan insanların odaları vesaireleri falan var. Yani duşlar var, her şey var atölyede. 670 sanatçı sadece tek bir binada değil, birkaç farklı binada çalışıyor. Orada ortak bir enerji oluşuyor. Kaç defa ben şahit oldum mesela. İngiltere Kültür Bakanı bile bizim orada Space Studio'da yaptığımız açılışlara geldi. Neden? Çünkü bir anda yüzlerce sanatçıya ulaşma, onlarla diyaloğa geçme fırsatı doğmuş oluyordu. Artık Türkiye'de de bu tip atölye çalışmalarının başlayacağını düşünüyorum. Çünkü O atölye çalışmalarında kimi zaman ortak bir takım projeler üretilecek. Kimi zaman da sanatçılar arasında diyaloglar olacak. Herkes bir şekilde kendi enerjisini, maddi birikimini ortaya koyarak bu ortak çalışmalarla kendi görünürlüklerini daha da arttırmış olacaklar. Bu süreç buna yarayacak diye düşünüyorum.
Hocam çok güzel söylediniz, çok güzel anlattınız, özetlediniz. Bu durumun performans sanatı tarafında daha böyle kabararak ilerleyeceğini söyleyebilir miyiz sizin bu anlattıklarınız üzerinden? Yani oranın daha böyle bir o bacağın daha böyle bir sanki zenginleşeceğini söyleyebilir miyiz?
Tabii ki aslında söyleyebiliriz. Bunun nedeni ama sadece Covid'e bağlayamayız. Bunun nedeni yıllardır uygulanan beden politikalarına bağlayabiliriz. Baktığımızda beden politikalarına baktığımızda moda kavramıyla aslında karşılaşıyoruz. Fakat modanın dışında da insanlar hayatlarına bir takım anlamlar yüklemek istiyorlar ve bazı gerçeklerle yüzleşmek istiyorlar. Medyanın bize dayattığı gerçekler değil, sanatçıların kendi duyarlılıklarıyla oluşturdukları ve o hissettiklerini ortaya koydukları yaratım sürecinden bahsediyorum. O yüzden de performans sanatı son zamanlarda ivme kazanarak yukarıya doğru çıkıyor. Performansı genelde insanlar yanlış anlıyorlar. Bir tiyatrodaki gibi rol yapma değil. Gerçekten sanatçının içinde bulunduğu durumda hissettiklerini o an izleyiciyle beraber aynı zemine koyması ve kendi bedenini de bunun içine dahil etmesi. Mesela bir tiyatroda birisinin yaralama sahnesinde işte bıçak plastikten, tahtadan olur, gerçek değildir ya da orada bir kırmızı boya vesaire kullanılır. Ama performansta gerçek bıçak vardır, gerçek kan vardır. Yani hayatın gerçeği.
Marina Abramovic, Ritim
Tabii Marina Abramovic bu konuda dünyanın en önemlisidir.
sıfır. Evet.
Kocası da geçenlerde öldü. O da çok önemli bir sanatçıydı.
Evet, Allah rahmet eylesin. Hı hı.
Bunlarla ve daha öncesinde başlayan sanatçılarla devam eden bir sürecin içindeyiz. Performans da doğal olarak gelişecekler ve yaşadığımız dünyada artık insanlar pek de fazla izimlerin peşinden koşma derdinde değiller. Yani çok
Belki yeni izimler doğar hocam. Belli mi olur?
olabilir.
Çünkü dünyadaki bütün büyük değişimler bir takım yeni izimlerin doğmasına sebep oldu. Belki de hiç şu anda aklımıza gelmeyen, hayal edemediğimiz izimler doğacak, karşımıza çıkacak.
Tabii yaratıcı sürecin Sonu yok zaten. Fakat yeni bir izmin doğabilmesi için ekonomide de yeni bir takım değişikliklerin olması gerekiyor. Yani ekonominin hayatı değiştirmesi, hayat değiştiğinde de ona göre de yeni bir kendine akım çıkar.
Zaten değişmiyor mu hocam? Kripto paralar vesaire falan filan işte ucundayız yani.
Evet, tabii
Kapısındayız. Nak nak şu anda kapıya vuruyorlar.
tabii hayat değişiyor. Bununla ilgili de mesela artık yeni bir anlayış başladı. Radikal ekonomi diye bir anlayış başladı. İşte dünyadaki parayla, ekonomiyle ilgili uğraşan insanlar bir yeni sosyalizm gibi bir akımın, yeni bir yaşam biçiminin peşine düştüler. Tabii ki tam bir sosyalizm gibi bir şey değil fakat insanı odak alan, insanı düşünen, doğayı düşünen yeni bir ekonomik bir fikir birliği diyebiliriz ama bakacağız ileride neye doğru gidecek göreceğiz.
Evet, umuyoruz. Hocam biz sizin üretimlerinizi nasıl göreceğiz? Ne zaman göreceğiz?
Valla
Sanat üretimlerinizi.
üretim çok çok şey yapıyorum yani bir yandan resim bir yandan fotoğraf çekiyoruz.
Herkese sergi yapıyorsunuz. Bir de biz de sizin serginizi gezelim, görelim.
Olur o zaman buyurun Hollanda'ya gelin. Bundan sonraki sergi Hollanda'da.
Aa, süper.
Yani, çok sergi yapıyorum aslında. Bu sergilerden 3-4 tanesi ya da 2-3 tanesi yılda direkt kendi kişisel sergilerim ya da içinde yer aldığım, sanatçı olarak yer aldığım projeler oluyor. Onun dışında da küratör olarak sanata katkıda bulunmaya çalışıyorum ama kendim sanat yapmadan duramıyorum. Yani işin bir ucunda da o var.
Bir sanatçının hem kendi dünyasını, hayat görüşünü, derdini, tasasını vesairesini eserleriyle yansıtıyorken paralelinde aynı zamanda küratörlük yapıyor olması nasıl bir durum?
Aslında çelişki gibi dursa da çelişkili değil.
Biraz bir evet konflikt yaratıyor.
Ben küratörlük yaptığımda açık fikirlilikle bütün sanatçılarla bütün fikirlerimi, her şeyimi paylaşıyorum. Rekabet güzel bir şeydir. Yani ben küratör olarak sanatçıları bir üst basamağa taşıyarak kendime rakip yaratmış oluyorum. Mesela ilginç bir şey yapıyorum. Herhangi bir konu üzerinde mesela geçen ay şamanizmle ilgili bir sergi açtım.
Geldik, gezdik, gördük.
Evet, kendim küratör olarak yaptığım sergilerde sanatçı olarak yer almıyorum.
Ellerinize sağlık.
Ama daha sonrasında kendim o konuyla ilgili bir yapıt üretiyorum, ortaya koyuyorum. Yani böylelikle o sergiye davet ettiğim sanatçılarla beraber onlar bir şeyler ortaya koyuyorlar. Ben de bir şey yapıyorum. Yani sürekli olarak kendime yeni rakipler yaratıyorum. Kendimi de bir şekilde geliştirmiş oluyorum. Bu da İyi oluyor diye düşünüyorum.
Sanatta rekabet olur mu hocam?
Olur tabii. Sanatta çok ciddi rekabet var. Yani sanatçılar arasındaki rekabeti bilsen inanamazsın.
Yani gerçek anlamda rekabet kelimesinin karşılığını bulabilen bir durum mudur bu?
Yani yapıt üretme, görünür olma, sergileme ile ilgili olarak küçük de olsa bir rekabet var. Çünkü o rekabet doğal olarak olmak zorunda. Sanatçılar egoları yüksek olan insanlar. O ego çatışmalarına da bir yandan yol açıyor. Bir rekabet tabii ki var yani. Herkes en iyisini yapmaya çalışıyor. Fakat sanatta da en iyi diye bir şey de olmuyor. Bugün en iyi ben yapıyorum.
İşte şimdi onu söyleyecektim. Yani her sanatçı aslında tırnak içinde biriciktir ya.
Evet.
Yani duygusunu, yaşadığı şeyi, vermek istediği mesajı, derdini, tasasını vesairesini hepsi birbirinden farklıdır. Dolayısıyla sanatın, yani sanatçının, sanatçılar arasında rekabet beni gerçekten üstüne çok düşüneceğim bir konu, yani düşündüren bir konu.
Var. Var ama yani bu bildiğimiz anlamda şirketlerdeki rekabet gibi değil. Ve bu rekabeti karşılayan kişiler, bir izleyiciler için o rekabeti yaşayanlar arasında sizin için A şahsı çok önemli olur. Benim için de B şahsı çok önemli olur. O rekabet aslında tatlı bir rekabet. Biraz da sanatı geliştiren bir süreci de yaratmış oluyor. O açıdan bırakalım sanatçılar birbirlerine rakip olsunlar. Biz de güzel yapıtlar görmüş oluruz.
Süper olur. Bir de müzeyi sormuşlar hocam. Sorular arasında vardı. Onu da sorayım. Ondan sonra sizi rahat bırakalım.
Hangi müze?
Müze konusunu anlatsın demişler.
Benim yapmayı düşündüğüm bir müze var.
Heh,
Onu kastediyorlar herhalde. İşte ben yıllardır sanatın içindeyim. Yani 1980'den beri sanatın içindeyim. Şu an 58 yaşındayım. İnsan bir şekilde hayatta kalıcı olmak zorunda.
maşallah.
Yaptığım işler karşılığında ya da işte 3 kuruş kazandığım parayla epey sanat eseri topladım. Bu topladığım sanat eseri evde ya da depoda ya da herhangi bir yerde kapalı olarak kalsın istemiyorum. Ya da ben öldükten sonra da çocuklar ne yapar bilmiyorum ama atılsın, satılsın da istemiyorum. O yüzden de
Allah gecinden versin.
ait olduğum coğrafyaya kültürel bir katkıda bulunmak amacıyla Karadeniz'de, Hopa'da 7 dönümlük bir arazim var. Orada oranın mimarisine uygun bir müze kurma hayalim var. Bununla ilgili Müzeyle ilgili neredeyse her şey var. 4 ton kitap var, sanat kitabı var. Yani sayısını bilmiyorum, ton olarak biliyorum. Yüzlerce sanat eseri var. Bütün bunları eğer o yörede bir müze içinde yerleştirebilirsek oradaki gençler, çocukların sanata daha büyük ilgi duyacağını düşünüyorum. Hatta emin.
Harika, harika bir proje hocam gerçekten.
Bununla ilgili de çalışıyoruz. Bakalım ne zaman hayata geçer onu bilemiyorum yani. Umarım gerçekleştirir.
Umarız, umarız en kısa zamanda hayata geçer. Hayata geçmesi için de bizlerin üzerine düşen ne varsa yapmaya hazırız. Sanatın ulaşmadığı köşe bucak kalmasın diyoruz. Ben de bir sanat aşığı olarak, sanat iletişimcisi olarak en büyük temennim bu.
Evet.
Sizi de tanıdığım için çok mutluyum. Tanıyor olmaktan dolayı çok mutluyum.
Aynı şekilde ben.
Birlikte çalışıyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu beklenmedik anda yayınıma konuk olduğunuz için de çok mutlu oldum.
Yok, rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Özge ile böyle bir teknolojik sıkıntı yaşadık.
Ne demek?
Ne yapalım?
Olsun. Hayatta böyle şeyler olur.
Ama sağlık olsun. Siz iyi ki Allah'tan vardınız. Çok güzel şeyler duyduk sizden, dinledik. Aydınlandık. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bakın kendinize. Haberleşmek üzere diyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sanatla kalın.
Sağ olun.